Son günlerde Türkiye'deki eylemlere destek vermek için ön saflarda yer alan C H P milletvekilleri Birleşik Devletler'deki eylemcileri de ihmal etmediler. Wall Street'i işgal et protestocularıyla fotoğraflar çektirdiler. Eylemcilerin dünya çapındaki iletişim ağına da dahil oldular. C H P'li Umut Oran bu desteğini ortaya koymak amacıyla işgal eylemlerinin sembolü olan bileziği mecliste de takıyor.
C H P esasında eylemlerin partisi, öyle söyleyelim. E, halkın e, mağduriyeti olduğu her yerde C H P'de destek vermeye çalışıyor. Silivri'ye gidiyoruz, milletvekillerimizi izliyoruz, askerlerimizi izliyoruz, onların e, öğrencilerimizi izliyoruz. E, yurt dışında da e, mümkün olduğu kadar e, aktivitelere katılmaya çalışıyoruz.
Türkiye'deki eylemcilere verdikleri destekle dikkat çeken C H P milletvekilleri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki protestocuları da yalnız bırakmadı. Faruk Loğoğlu, Umut Oran, Gülsüm Bilgehan ve Faik Öztrak'tan oluşan C H P heyeti görüşmelerde bulunmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmişti. Heyet temaslarının bir bölümünü gelir adaletsizliğini protesto eden Wall Street'i işgal et eylemcilerine ayırdı.
Hem Washington'a e, gittim, ziyaret ettim, hem de e, New York'taki Wall Street'teki e, meydanda onlarla e, gittim, görüştüm. E, ve bundan sonraki süreçte de ilişkilerimiz devam edecek. E, onların ben de network'üne dahil oldum.
C H P İstanbul Milletvekili Umut Oran, Amerikalı eylemcilere verdiği desteği eylemle özdeşleşen bileziği takarak gösteriyor.
Evet, e, ezilenleri, e, yoksulları, e, kimsesizleri. E,
Türkiye'deki eylemlerin daha renkli olduğunu düşünen Oran, Türkiye örneğini yakından göstermek için beraber fotoğraf çektirdiği eylemci Michael Schwartz'ı Türkiye'ye davet etti. Oran, bu hafta içinde Amerikalı eylemciyle İstanbul'da görüşecek.